Arkadaşlar bugün çocuklarımızla ilgili güzel bir söyleşi yapacağız. Derslerinde başarılı olmaları için, algılarının açık olması için, ailelerine bağlı olmaları, itaatkar olmaları, söz dinlemeleri, hiperaktifseler, öfkeliyseler bunu nasıl aşağı indirecekler, nasıl düzelecekler, nasıl bir yol izlemeliyiz? Bununla ilgili söyleşi yapacağız. İyi seyirler diliyorum.
Çocuğum neden okula gitmek istemiyor?
Çocuklarımız okula neden gitmek istemez? Arkadaşlar eğitim ve çocukların okumasıyla ilgili gerek bu mektep de olabilir, Kur'an medresesi de olabilir, gerekse normal okul da olabilir. Bununla ilgili çocukların okula gitmek istememesinin arkasında yatan bazı sebepler vardır. Bu sebepleri aslında yerine getirmek onların daha rahat okumasını, bir şeyler algılamasını sağlar. Ancak bu noktada tabii ki detaylı bir tespit ve seans ile anne babaların çocuklar üzerindeki sadece okula gitmemesine sebep olan ruhsatları kaldırmak yerine bütün ruhsatları kaldırmaya çabalamasını tavsiye ediyorum öncelikle. Çocukların okula gitmemesindeki birinci sebep arkadaşlar talebelere yapılan zulümdür soyda. Talebe zulmü çocukların okuldan korkmasını sağlar. Hocalarından çekinmesini sağlar. Her an başına bir şey gelecekmiş gibi bir evham ve endişeye düşmesine sebep olur. Kur'an talebelerine ya da normal eğitim gören talebelere yapılan bu zulmün etkisi çocuklarda bu şekilde aşağıdan çıkabiliyor arkadaşlar. Evet.
Çocuğum çok hiperaktif, yerinde durmuyor. Çocuğum çok içe kapanık.
Çocuğun hiperaktif olması, öncelikle bundan başlayalım. Birçok sebebe dayanıyor. Burada hiperaktif olan bir çocuğun aile içerisinde anne babasına çokça eziyet ettiği gibi, onları bezdirecek hale getirdiği gibi okulda da öğretmenlerini zor durumda bırakıyor. Çocuğun hiç durmak bilmeyen hareketler yapması, enerjisinin hiç tükenmemesi, sürekli aktif olması, bunun arkasındaki sebepler arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım ama bunun telafisi yapılmadan önceki haliyle telafisinin yapıldıktan sonraki hali gerçekten insanı şoka edecek kadar farklı. Arkadaşlar öncelikle çocukların hiperaktif olmasına sebep olan anne babaların yerinde duramayan, hiperaktif olan çocukları kınamasıdır. Bu birinci sebep. Kınadıkları zaman çocukları aynı hale bürünür senelerce. İkincisi hayvan adakları, yani bir oğlak, bir keçiyi düşünün. Yerinde duramaz. Ne yapar? Sürekli ya bir şeyin üstüne çıkar, tepelere çıkar, hoplar, zıplar, annesinin etrafında dolanır. Burada bu adaklar eğer var ise bunların tespiti ile telafisi yapılmalıdır. Bir diğer sebep kedi yavrularına zulümdür. Kedi yavrularına zulüm de aynı şekilde çocuklarda hiperaktiflik yapar. Ya benim çocuğum hiç durmuyor, ya koltuğun üstünde, ya buzdolabının üstünde, ya oradan oraya atlıyor, ya oradan oraya atlıyor. Bir türlü durduramıyorum. Burada da yine hiperaktifliğe sebep hayvan zulmüdür arkadaşlar. Tabii bu hayvan zulmü sadece kedi değil. At ve eşek zulmü de buna sebep olabiliyor. Neden? Çünkü onlar da çok güçlü ve hızlı hayvanlar. Çocuğun çok hızlı hareket etmesini sağlıyor ve böylelikle çocuk ister istemez kendini bir yerlere çarpıyor ya da bir yerlerden düşüyor. Benim çocuğum sürekli düşüyor, aniden kalkıyor, aniden hopluyor. Bu hayvan zulümleri de buna sebep oluyor. Hocam sen bunları nereden biliyorsun? Hayvan zulmü diyorsun, kedi zulmü diyorsun.
O adak diyorsun, bu diyorsun. Ben bunları yaptırdım. Çocuk babasıyla oturup 2 saat sohbet dinleyecek hale geldi de oradan biliyorum. Bu kefaretleri yaptırdım. O hoplamaları, tepelere çıkmaları bitti. Oturup dinleyip, anlayıp, algılayıp, konuşup dertleşebilir hale geldi de oradan biliyorum. Uygulamalı yaptığım seanslar sonucunda elhamdülillah kendi ellerimizle kendi çocuklarımıza zulmettiğimizi, onları hayvansı bir hale büründürdüğümüzün farkında değiliz. Sen keyfi olarak sokakta gördüğün bir kediye veya köpeğe yerden büyük bir taşı alıp fırlatıyorsun. O hayvanın çenesi yarılıyor, gözü kopuyor, gözü yarılıyor ve sen yoluna devam ediyorsun. Sen zannediyor musun ki o hayvanın ahı yerde kalacak da sen de evine gideceksin? O hayvanın yaptığın o zulmün görevlisini bizzat kendi çocuğuna yerleştirirsin. Yani o orada kalmaz, senin evine gelir. Sonra çocuğum gece dişlerini gıcırdatıyor dersin. Köpeğin dişlerini kırarsan. Evet.
Çocuğum kendi kendine çok konuşuyor ve annesinden ayrılamıyor.
Şimdi çocuk kendi kendine çok fazla konuşuyorsa, hiç susmuyorsa, özellikle burada çocuklar üzerinde geçmişten gelen tavuk adaklarının, horoz adaklarının çok fazla olduğunu işaretidir. Bu sadece birileriyle konuşma değil, yalnızken kendi kendine konuşma da yapar. Kendi kendiyle konuşur yani. Bir ikincisi neydi? Annesinden ayrılamıyor. Bir çocuk annesinden ayrılamıyorsa o da genelde kuzu vardır. Yani bir anne koyun nereye giderse yavru kuzu onun arkasından gider. Bu çocuk da sürekli annesinin eteğinde dolaşır. Annesi bir o almadığı zaman korkar. Gittiği zaman arkasından gitmek ister, ağlar. Oğlak ve kuzular buna sebep olur. Adak olarak yani.
Çocuğum derslerinde başarısız, ödevlerini yapmak istemiyor. Neden?
Arkadaşlar çocukların derslerde başarısız olmasını istiyorsanız başarısız çocukları kınayın. Hocam bizim geçmişimizde başarısız insanları kınama da vardı, çocuklara zulüm de vardı, yetimlere belki de zulüm de vardı. Biz bunları yaşadık, gördük. Anne babamız bizi döverdi ya da babamız öğretmendi, çocukları döverdi. Bizim çocuklarımızda şu anda algı kapanması var, başarısızlık var, dersleri kötü. Böyle durumlar oldu, ne yapmalıyız derseniz arkadaşlar her bir yapılan zulmün ayrı ayrı niyetleri ve ayrı ayrı kefaretleri var. Mesela bir kefareti yaptığınızda o üzerinden o kalkıyor, çocuğun algısı açılmaya başlıyor. Ama hiperaktiflik geçmiyor. Onun da ayrı zulüm kefareti var. Onu yaptığınızda hiperaktifliği geçiyor. Ya da derslerini dinlemek istemiyor. Öğretmeni dinlemek istemiyor. Sınıfta durmak istemiyor. İnsan içinde durmak istemiyor. Bu da anksiyete görevlisi mesela. Sen şimdi istiyorsun ki hocam bana sihirli bir değnek ver, hepsi birden düzelsin. Ama bu hayat yaşanarak, fiili olarak yapılan beddualar, zulümler ile, adaklar ile çocuğun üzerine zamanla yüklenilmiş bir yük mü? Evet. Bunu bir anda nasıl kaldırmayı düşünüyorsun? Zamanla adaklarını kaldıracaksın. Zulümlerin kefaretini yapacaksın. Bedduaların kefaretini yapacaksın. Zamanla hepsi üzerinden kalkacak Allah izin verirse. Çocuklarımız bizim en değerli hazinelerimiz. Çocuklarımızın iyi olması, güzel ahlaklı olması, anne babasına itaatkar olması ve çocuklarımızın derslerinde başarılı olmasını istiyorsak öncelikle benim tavsiye etmem gereken şey şu. Kendi soy haritanız, soy yükünüz ya da sizin yaptıklarınız, bunların hepsi birer gizli hayat sahnesi. Size ait bir sahne, size ait bir harita. Bu haritayı deşifre edip acaba soyumdan ne zulümler yapılmış? Bunların tespiti ile bunların kefaretlerine yöneldiğinizde siz ve eşiniz, çocuğunuz otomatikman düzelmeye başlayacaktır. Yani ateistliğe ve deistliğe yönelmiş çocukların dahi anne babaları bu yaptıkları kınamadan tövbe ettiklerinde annesi Almanya'da, yavrusu ta Fransa'da. Anne buradan kefaret yapıyor, çocuk imana geri dönüyor. Yani burada kendi yaptığınız hataları telafi ettiğinizde o çocuğun algısının açılmaya başladığını görürsünüz. O çocuğun hiperaktifliğinin geçtiğini görmeye başlarsınız. Kefaretlerinizi yapıp, seans alıp, tespit yapıp böyle düzgünce ilerlerseniz, azimle bu yola baş koyarsanız çocuklarınızın derslerinde başarılı olduğunu görmeye başlarsınız. Ben derste başarıyla ilgili özellikle kefaret yaptırdığımda kişilere çocuklarının sınavlarda hep birinci olmaya başladığını gördüler. Niyetlerle hareket ettiler. Hiç çocuk bile değil. Mesela bir müdür gelmişti. Çok önemli bir yerin müdürü. Dedi hocam senin dedi niyetlerden bir tanesini aldım, sınava girecektim. Yaptım diyor, o sınavda birinci oldum diyor. Sınavda birinci olunca diyor seans almaya karar verdim diyor. Çünkü diyor faydasını gördüm diyor. Dedim bu benim hayatımda birçok şeyi çözebilir bu kişi. Gideyim oraya seans alayım hem kendim için hem çocuklarım için. Çünkü niye? Başka şeylerden de iftiraya uğraması var. Durduramıyor. Kendisi dürüst, hiçbir yanlışı yok ama bir şeyler dönüp dolaşıp ona bulaşıyor. Aynı şekilde çocuklarımızın gelecekte güzel insan olması, topluma faydalı insan olması onların sırtındaki yükü bizim kaldırmamız ile olacaktır. Bu yükü yükleyen biz ve atalarımız isek bize düşen vazife de onu kaldırmaktır. Çocuğun üzerinde onu öfkelendiren bir görevli olmadıkça, çocuğun üzerinde onu başarısız yapan, algısını kapatan, gözlerini kapatan, sadece oyuna odaklayan bir görevli olmadıkça, çocuğun üzerinde kınamacı olmadıkça bu çocuk gidip hırsızlık yapmayacaktır. Bu çocuk arkadaşına el kaldırmayacaktır. Bu çocuk anne babasına bağırmayacaktır. Bu çocuk okula gittiği zaman dersini anlayabilir halde, derslerini yapabilir halde ve sınavda başarılı olacaktır. Arkadaşlar bunlar bizim elimizde. Bir şeyi kırıp parçalamak nasıl bizim elimizde? Bir şeyi tamir edip onarmak da bizim elimizdedir. Kırıp parçaladığımızı bizim kendimizin ona vurduğunu hatırlamıyor olabiliriz. Soyumuzdan da olabilir. Ama bir kişi bunu nasıl kırıldığını ya da nasıl bu sıkıntının geldiğinin kaynağını size gösteriyor ise o onun gerçek çözümüdür. Oraya yönelmek lazım. Çocuklar anne babalarına el kaldırıyorsa, sesiyle zulmediyorsa, çocuklar söz dinlemez bir halde sokaklara çıkıp evine dönmüyorsa, bu anne babaların durumu diğerlerinden daha acildir. Onu söyleyeyim. Çünkü neden? Çocuk üzerinde büyük başlar vardır. Öfkesini kontrol edemiyor. Boğalar olabilir. Ve bu çocuk üzerinde anne babanın kendi kardeşlerinin çocuklarını, çevresindeki insanların çocuklarını çok fazla eleştirme olabilmektedir. Bu kınamalar maalesef sizin kendi elinizle çocuğunuzun hayatını olumsuz şekilde ördüğünüzü gösteriyor. Etkilediğinizi gösteriyor. Yani bunun en yüksek seviyesi otizm ve Down'dur. Daha aza indirgenmiş olanı da bu şekilde huzursuz çocuklardır. Hepsinin çözümü Allah izin verirse vardır.
Çocuğum haramlara bulaşıyor, sigara içiyor, alkol tüketiyor, küfür ediyor.
Evet. Çocuğun ağzında küfür olması, lanet olması, beddua olması, kumara meyletmesi. Burada yine arkadaşlar zekatçının telef kanalları vardır. Paranızı sizin vermediğiniz zekatı kumara telef eder o, alkolle telef eder o. Ya da diyelim ki kadın Mevzusuyla telef eder o. Burada bir hak ediş olmadıkça gelmez arkadaşlar. O yüzden bu hak edişleri hayatınızdan kaldırıp güzel yaşamak zorundayız. Aslında olayın sırrı nerede biliyor musunuz? Olayın sırrı şurada. Günah işlerseniz yorulursunuz. Yorucu bir hayat sizi bekler. Günahtan uzak kalırsanız cennet gibi bir hayat yaşarsınız. Ayağınıza taş bile değmez. Allahü Teala imtihan edeceğim dedi. Hocam sen ne diyorsun? Senin ne nane yiyeceğini biliyordu da o yüzden dedi imtihan edeceğim. Zekat vermeyeceğini biliyor. Zekat verilmeyince fakirlikle imtihan edecek. Doğru. Peki zekat verip de malını infak edenlerin zenginliklerini arttırdıkça arttırdı. Onlar da vermeye devam etti. Hz. Musa zamanında değil mi? Dedi ya bir bu kadar daha ömür versem zenginliklerini kesmem. Çünkü bunlar yediğini yedirdi, giydiğini giydirdi. Allah'ı razı ettiler. Öyle olduğu için açlıkla, yoksullukla, fakirlikle sizi imtihan edeceğim diyor. Belalarla imtihan edeceğim diyor. Yani burada bizim aslında zulmedeceğimizi, adak adayacağımızı, yerine getirmeyeceğimizi, zekatı vermeyeceğimizi, fakirliği, adak adayıp yerine getirmeyince intiharı, kazayı, belayı kendimizin davet edeceğini biliyor ve bunun üzerine bize şu ayeti gösteriyor. Başınızdaki bütün bela ve musibetler kendi ellerinizin yaptıkları yüzünden gelir. Tablet, telefon oynuyor, internet oynuyor, rahat durmuyor. Arkadaşlar her bir sıkıntının arkasında bir sebep vardır. İnsanların zamanını çalmışsınızdır. Çocuk da zamanı boşa harcar. Yani şeytan boşa harcattırır. Hocam bunun için ne yapmak lazım? Değerli zamanım niyetini yapmam lazım. Değerli zamanım niyeti ne hocam? E sen daha bu ilme hiç gelmemişsin. Ben ne yapayım? Daha kitabı almamışsın. Eğitime katılmamışsın. Bizle yürümüyorsun. Seans almamışsın. Herkes bedavadan diyor ki bana hocam şunu çözümünü ver. Hatta gel sen yap. Namazı da sen kıl. Kefaretini de sen yap diyecek hali geliyor. Bu şekilde narsist işlerle zor uğraşıyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Böyle olmaz. Bir kişi çocuğu tabletten, internetten oyalanıyorsa, zamanı boşa harcıyorsa, burada aynalama yönteminden baktığım zaman ben ne görüyorum? Bu çocuğun zamanı boşa gidiyor. Aklına kötü şeyler doluyor. Bunun yapacağı şey anne babası çocuğu adına, kendi adına değerli zamanın niyetini daimi alacak. O çocuk zamanını değerli geçirmeye başlar. Mesela tövbeye dönenler niyetiyle değerli zamanımı ikisini bağlasalar çocuk hem namaza severek yapmaya başlar, ibadetini severek yapmaya başlar, hem de zamanı değerli geçer. Mesela hocamız bizim Konya'daki büyük hocalarımızdan değerli zamanım niyetin çok müthiş bir şey dediklerini kendim duydum. Zamanı çok hızlı geçiyordu, hiçbir şey yapmamış oluyorduk. Şu anda ders yapıyoruz, hafız yetiştiriyoruz, evimizin işini yapıyoruz, erzağımızı alıyoruz. Her işimiz bitiyor. Dünya kadar iş yapıyoruz, zaman bitmiyor. Değerlendi zaman diyordu. Elhamdülillah. Yani burada arkadaşlar insan hayatı ve büyük bir serüvenden bahsediyoruz. Yaşadıklarımız, şu anki anımız ve bundan sonra yaşayacaklarımız ve üzerimizde şeytanın aldığı hisseler ve hayat sahnesindeki bize dokunuşları. Bunların iptal edilmesi ve temiz bir hayat yürüyebilmek için öyle uzaktan duyma, kulaktan duyma olmaz. Bir kişi kendisini ve evlatlarının tespitini yaptırarak tertemiz ilerlemeli diyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum.